Gazlar mısın? <laughs> Gazlamaz. Yok. Yok. Ve mesela şu an sarmadı. Çok ilginç. Yani şurada bir kalkış yapmayı deneyelim ama saracak tabii ki. Evet, yüz doksan kilometrelik yakıt ortalamaymış. Bununla bakmış olduk. Sisleri de kapatalım. Demin biraz yağmurluydu ve daha kapalıydı hava. O yüzden sisi açmıştım. Sis açıp gezmeyin lütfen. Lütfen sis açıp gezmeyin gerekmediği durumlarda. Onlar da genç tabii Scirocco'da. Bakalım, umarım kalkarlar da bir deneme. Tabii ki geçecek. Scirocco sıfır yüzde çok iki üç boy atıyor normalde yüze kadar. iki boy falan atıyor. Ama bir görmüş olursunuz. Merak edilen bir şey. Çok sardık arkadaşlar. Acayip sardık şu an. Ama ona rağmen bırakmıyoruz peşini. Götündeyim. Götündeyim. Neyse artık kesmem gerekiyor. O da kesti zaten. Evet.